Sevgilimle konsere gitmiştik. Benim boyum çok kısa. 1.51. Sahneyi göremediğim için sevgilim beni omzuna aldı. Bir süre sonra bacak aramda bir ıslaklık hissettim.
Omuzda!
Hava çok sıcak olduğundan dolayı sevgilimin terlediğini düşündüm. Yere indiğimde sevgilimin ensesinin kan içinde olduğunu gördüm. Bakışlarımı gören sevgilim ensesine el attı. Parmaklarına bulaşan kanı kendine ait sanıp telaşla boynunu yoklamaya devam etti. Etraftaki insanlar da bize bakmaya başladı. Üstümde hiçbir şey yoktu çünkü siyah bir tayt giyiniyordum.
İşlik hayat kurtarır.
Sevgilimi çekiştirerek konser alanından çıkarttım. Salak sanıyor ki hastaneye gideceğiz.
<laughs> Tabii çocuk kafası yarıldı sanıyor.
O çok safmış ama.
Çocuk bir de kafası yarıldı sanıp kanı sürekli
Hayatım nereden geliyor o kan? Ben de anlamadım. Yara mara da göremiyorum ama. Sinek minek mi öldü orada? Ne oldu? <laughs>
Ben kanımı Sivas'a akıtmayacağım diyordum. Boş harcamayın, sevgilinize akıtın. Kandan arıştırarak PRP yapıyorlar, öyle düşün. Cilt bakımı.